Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 29 Aralık 2023 ve çok önemli gelişmeler var. Biz de bu gelişmeleri size aktarmaya, paylaşmaya ve yorumlamaya çalışacağız. Tayyip Erdoğan dün Başur Kürdistan, Güney Kürdistan'a ilişkin çeşitli itiraflarda bulundu. 22-23 Aralık'ta yapılan gerilla eylemlerine atıfta bulunarak aslında gerçek niyetlerini açıkladı. Erdoğan'ın bu açıklamaları bize neyi gösteriyor ona bakacağız. Duran Kalkan, PKK Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan Medya Haber TV'ye konuştu ve Duran Kalkan asker ölümlerinden kimin sorumlu olduğunu açıkladı. Ama aynı zamanda önümüzdeki süreçte, yani önümüzdeki kışta 2024 yılında bizleri, bölgeyi nelerin beklediğini söyledi. Bu açıklamaların bir kısmını, özellikle bu kısımlarını sizinle paylaşacağız. Şimdi tabii bu 22-23 Aralık'taki gerilla eylemlerinde kaç askerin öldürüldüğü belirtiliyor. Tabii burada mesele rakam, asker sayısı falan değil. Ama mesele savaş gerçeklerini halktan gizlemektir ve daha evvelki bazı videolarda bahsetmiştik. Türk Devleti, Türkiye Devleti yönetimi, rejimi gerçekleri, savaş gerçeklerini, özellikle de ZAP'taki savaş gerçeklerini halktan gizliyor. Bu son gelişmelerde bize bunu gösteriyor ki Hakkari'de şu anda Türk ordusunda görev yapan ve komutan Yusuf olarak bilinen bir askeri yetkili bir dijital medya ortamında yaptığı paylaşımlarda, yaptığı canlı yayında çeşitli itiraflarda bulunuyor. İtiraf da şu: 22-23 Aralık'taki, özellikle 22 Aralık'taki gerilla eylemlerinde 33 askerin, o yayının yapıldığı saate kadar 33 askerin öldürüldüğünü anlatıyor. Tabii takipçileri, komutanım bu nasıl oldu, bu nasıl oldu, 12 demişlerdi falan. Ama komutan Yusuf 22 Aralık'taki eylemi 33 asker, 33 şehidimiz var diyerek takipçilerine anlatıyor. Şimdi önce arkadaşlar buna bakalım. Yani bu askerin itiraflarına bakalım. Sonra Erdoğan ne dedi ona bakalım. Sonra Duran Kalkan ne dedi ona bakalım. Zozan Çewlik YJA Star Ana Karargah Komutanı, o da 2024 yılı çok çetin bir yıl olacak ve biz buna hazırız şeklinde dün bir açıklama yapmıştı. Yine Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanlığı 2023'ün savaş bilançosunu açıkladı. Aslında onun spotunu, yani bilançonun detayları var. Tabii değerlendirmeler var. Yıl nasıl geçti, işte gerilla eylemleri, Türk ordusunun saldırıları vesaire, bunlar hepsi anlatılıyor ama Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanlığı diyor ki 2023 yılında 1712 gerilla eylemi gerçekleştirilmiş, 7'si rütbeli 928 işgalci cezalandırılmış, kimyasal silah ve yasaklı bombalar dahil 2969 saldırı yapmış Türk ordusu ve 179 gerilla hayatını kaybetmiş. Şimdi bilançonun detayları ANF'de var. Önce şuna bakalım. Hakkari'de bir askeri komutan şöyle diyor. Şimdi bu bir Instagram hesabımı, TikTok mu tam çözemedim ama bugün dijital medyada bu çok konuşuluyor. Bir kişi var Türk ordusu içerisinde ve bu kişinin adı, gerçek adı mı artık şey mi yani işte kullanıcı adı mı her neyse, Komutan Yusuf olarak kendisini tanıtıyor. Sahadan canlı yayınlar yapıyor, hava durumunu gösteriyor, işte askeri üniformalar gösteriyor, askeri hareketliliği gösteriyor, işte garnizonları gösteriyor vesaire. Yani asker olduğu, komutan olduğu bölgede, Hakkari bölgesinde olduğunu daha evvelki bütün yayınlarında herkes biliyor. Yani bunun çok takipçisi var ve bu komutan Yusuf denilen şahıs, yani asker 22 Aralık'ta Hakurk'te ve Metina'daki gerilla eylemlerine atıfta bulunan, bunları anlatan bir canlı yayın yapıyor. Ve bu canlı yayında 33 şehidimiz var diyor. Şimdi burada şöyle olmuştu. HPG Basın İrtibat Merkezi bu eylemlerde, yani 22 Aralık eyleminde Hakurk'te 27 askerin öldüğünü açıklamıştı. Metina'da ise 9, toplam 36 ve dünkü yayında da anlattık. Türkiye İçişleri Bakanlığı hemen ardından Kahramanlar 36 kodlu bir operasyon düzenledi. 200 kişi yakalandı. HDP'li, Demokratik Bölgeler Partili, işte çeşitli sivil toplum örgütlerinde çalışan sivil insanlar, yani Kürtler. Ve bu soruyu sorduk. Yani bu 36 buna bir şifre mi, bir şey mi, buna mı atıf yapılıyor? 36 sayısı niye gizleniyor? Ve bu asker de, yani bu komutan Yusuf da videosu şurada diyor ki şu dakikaya kadar 33 sayıyı öğrendim diyor.
Kaldım arada.
Bakın şurada başa getiriyorum. Mesajlarda şey var. Mesajlarda 33 şehidimiz var diyor. Ne zaman oldu ya diyor birisi. Bu 5 gün oldu. 33 tane şehidimiz var. Daha da var. Pardon. Bu 5 oldu. 3 30 şehidimiz daha da var diyor. Birisi diyor ki ciddi mi diyor. O da diyor komutan Yusuf. Evet diyor. Nasıl yani 33 mü 12 değil mi komutanım? Sözün bittiği yer. Yok diyor komutan Yusuf. Sonra arkasındaki diyor ki Allah yar ve yardımcımız olsun falan. Bu da Türk bayrağını bırakıyor. Dualar falan. Mekanlar cennet olsun. Ve bilmiyordum diyor birisi. Komutanım diyor yeni mi? Bu komutan Yusuf da evet demiş. Gerçekten mi abi ya? Tahmin ediyorum açıklamıyorlar diyor.
Ve işte böyle altında mesajlar, başsağlığı falan, birisi de diyor ki 56'dır. Nasıl yani 12 şehit değil de 33 şehit var diyor. Bu komutan Yusuf diyor ki kardeşim benim bu iki gündür karın içerisindeydiler şehitlerimiz, kimse yetişmiyordu, helikopter gitmiyordu, bugün aldık. Aslında buradaki mesaj bu. Bak şimdi Murat Yakın diye bu komutan Yusuf bir takipçisi diyor ki ne zaman bu komutanım diyor, 33 kardeşim mi diyor. Komutan Yusuf komutan diyor ki bugün kardeşim benim diyor. 22 Aralık'ta. Şimdi mesela bu. Şimdi mesela burada tabii işte çok asker öldü, az öldü falan meselesi değil. Mesela şöyle yani 99 kişi yorum yapmış. Herkese diyor şok içinde gerçekten mi öyle mi falan. Mesela burada savaş gerçeklerini halktan gizlemek. Şimdi arkadaşlar Tayyip Erdoğan dün bu eylemleri değerlendirirken şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki kalıcı üst bölgelerimiz için Kuzey Irak'ta yüzlerce kilometrelik yol yaptık. Biz buna ilişkin çok yayın yapmıştık. KDP'nin eliyle nasıl şey oldu. Ondan sonra diyor ki baharda diyor bu şeyleri güçlendireceğiz. Pardon biraz grip olmuşum onun için. Diyor ki baharda diyor askeri operasyonlarımızın yürüttüğü yerler öylesine zor şartlara sahip ki kalıcı üst bölgelerini hemen kurmak ve gelişmiş güvenlik sistemlerini çalışır hale getirmek mümkün olmuyor. Ama durmuyoruz, üzerine gidiyoruz. Yolun olmadığı, yol inşa etmenin gerçekten çok zahmet gerektirdiği bir çalışmaları kesintisiz sürdürüyoruz. Halbuki daha evvel bastırdık, bitirdik, oraya yerleştik ve her şey bizim kontrolümüzde demişlerdi. Hem Erdoğan demişti hem Hulusi Akar demişti. Şimdi inşallah baharla birlikte diyor Erdoğan yeni üst bölgelerimizin altyapılarını tamamlayacak, teröristler bir daha bilmem ne falan anlatıyor 40 yıllık hikayeleri. Şimdi burada arkadaşlar şöyle aslında daha evvel Murat Karayılan da söylemişti. Türk ordusunun amacı, Türk devletinin amacı Güney Kürdistan'da PKK falan değil. PKK'yı devre dışı bırakarak Güney Kürdistan'ın tümünü işgal etmek. Tek planları budur. Onun içindir bazı eski Türk askerleri de generalleri de diyorlar ki böyle operasyon olmaz. Operasyonsa gidiyorsun diyor, işte şey yapıyorsun diyor, gidiyorsun belli bir tarih, belli bir mekan belirliyorsun. Ondan sonra yani operasyonun belli bir şey dolunca geri geliyorsun. Ama bunlar gelip odak kalıyorlar ve şimdi tabii öyle anlaşılıyor ki Erdoğan adım adım işte bu planı baharla birlikte daha da güçlendireceğiz ve çok daha sert saldırılar, daha şiddetli çatışmalar, durumlar olacak gibi çeşitli açıklamalarda bulundu ve Duran Kalkan, PKK Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan'ın da dün Medya Haber'deki konuşmaları, değerlendirmeleri ele aldığımızda, baktığımızda, göz önüne aldığımızda bu önümüzdeki kışın bahara kadar ve baharla birlikte çok çetin geçeceğini bize gösteriyor. Şimdi Duran Kalkan ne diyor? Öncelikle Duran Kalkan diyor ki bu 22-23 Aralık'taki gerilla eylemlerine Diyor ki bu nasıl oldu biliyor musunuz? Geçen yıl kışa girerken değerlendirme yaptılar. Bu konuda daha evvel Zozan Çevlik'in açıklaması vardı. Biz de bir video yapmıştık, hatırlatmak istiyorum. Tekrar ediyorum. Duran Kalkan diyor bu nasıl oldu biliyor musunuz? Geçen yıl kışa girerken değerlendirme yaptılar. Bazı yerlerden çekildiler. Şimdi bu yıl sözde kendini abartan bir komutan gelmiş. Kışın kalacağım ve savaşacağım. Öyle darbe vuracağım, böyle darbe vuracağım diye çıkıp basında söylüyordu. Geçen yıl çekilen alanlara girdi. Bunu Merkez Karargah Komutanlarımız hep ifade etti. Çekin dedi. Yoksa sonunuz kötü olacak, çekinmezseniz ezileceksiniz dediler. Dinlemediler, anlamak istemediler. Sonuç Merkez Karargah Komutanımızın söylediklerinin doğrulanması oldu. Şimdi telaşa düşmüşler, perperişan olmuşlar. Hepsi sınıra gelmiş, moral vermeye çalışıyorlar. Savunma Bakanlığı sözde komutanlar ise durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Bir de tabii bir sorgulama gelişiyor. Türkiye'de bu niye böyle oldu diye. Bu alanlara niye girdi bu güçler? Niye kış ortasında böyle tutuyorlar? Doğrudur. Aslında Türkiye'nin daha fazla tartışması lazım. Bu insanlar zapta asker adı altındaki para ile tutulmuş faşist sürüler ne geziyorlar? Diyorlar ki gerilla vurmuş, PKK vurmuş. Elbette sen işgal ediyorsun. Gelip onu vurmak istiyorsun. Vurmak isteyen vurulmaya da hazır olmalı. Sen onun yurduna geliyorsun. Sen ne arıyorsun ki orada, ne işi var? Seninle ne alakası var Zap'ın, Metina'nın, Rojava'nın, Rojava Kürdistan'ın? Hiç bunu sorgulamıyorlar. Böyle bir şeye nasıl sürülüyor insanlar? Hiç onu sorgulamıyorlar. Ama herhalde artık mızrak çuvala sığmadı diyor Duran Kalkan ve devamında diyor ki bu ölümlerin sorumlusu Bahçeli ve Erdoğan'dır. Bakın. Ezildiler diyor, daha da fazla ısrar ederlerse sonunun ne olacağını ortaya çıktı. Bütün bunların sorumlusu nedir? İşte mevcut AKP, MHP politikaları, Tayyip Erdoğan'ın yönetiminin politikaları, bilakis hala ısrar ediyor. Diyor savaş baronlarına, terör baronlarına fırsat vermeyeceğiz. Senden daha fazla terör uygulayan var mı? Senden daha fazla savaş yapan var mı? Çıkıp yüz binlerin önünde bir mermi kaç kuruş biliyor musunuz? Bilmem şu silah ne kadar biliyor musunuz diyor. Yaptığın silahların ki yaptığın meçhuldür. Orada buradan alıyorlar. Türk toplumunu da kandırıyorlar. Yerli ve milli diye. Hiçbirisi yerli ve milli değil. Hepsi oradan buradan satın alınıp monte edilmedir. İncelesin bilenler bilir. Bilenler incelesin. Gerçeğin bu ele olduğunu görülecek. Onlara reklam ediyorsun bu kadar. Niçin? Kürt öldürmek için. Sadece kendini Kürt düşmanlığında, Kürt katliamında, soykırımda kilitlenmiş bir faşist, sömürgeci, soykırımcı zihniyet var. Mevcut Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı sorumlu bunlardan. Merkez Karargah Komutanımız bunları açıkça ifade etti. Burada çekilmezlerse ölecekler. Ölenlerinizden biz sorumlu olmayacağız dedi. Murat Karayılan'ın böyle bir açıklaması vardı. Şimdi ölenlerden biz sorumlu değiliz. Tayyip Erdoğan yönetimi sorumlu. Gerçekten de Türkiye'de demokrat olan, yurtsever olan, o insanları seven, gençlerini seven kim varsa bilsinler ki suçlu Tayyip Erdoğan'dır, Devlet Bahçeli'dir. Tutsun yakalarını.
Bir de seçim kazanmak için cenaze edebiyatı yapıyorlar. Cenaze törenlerini seçim kazanma mitingine dönüştürdüler. Toplumun evlatlarını gönderiyor, öldürüyorlar. Ölüleri üzerine de seçim propagandası yapıyorlar. Bu kadar ikiyüzlü menfaatçi bunlar. Her şeyi kendi çıkarlarına alet yapıyorlar. İnsan ölüsünü bile alet ediyorlar diyor. Bir de şehit diyorlar. Şehide öyle mi yaklaşılır? Şehit senin seçim propagandan mıdır? Gerilla gerçekten de diyor. Şimdi devamında tabii arkadaşlar bu uzun bir program. Devamında diyor ki bu yıl diyor işgalcinin süpürülmesi süreci başlıyor diyor. Yani bu diyor 2024'te Duran Kalkan 2024'e girerken işgal yani Zap, Metina, Avaşin, Hakurki bu bölgelerdeki işte Tayyip Erdoğan'ın güçlendireceğiz dediği askeri üslerin süpürülmesi süreci başlıyor dedi Duran Kalkan, Murat Karayılan daha evvel söylemişti. Ve Zozan Çevlik'te 2024 yılı büyük bir savaşla geçecek. Biz buna hazırız açıklamasında dün bulundu Fırat Haber Ajansı'nda. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde 2024'ün gerçekten çok çetin geçeceğini görmek, tahmin etmek artık zor değildir. Bir de şöyle bir durum var. Uzatmadan hemen onu da belirtmek istiyorum. Şimdi geçen seçimde aslında geçen depremde 6 Şubat'ta deprem oldu. 9 Şubat'ta PKK bir ateşkes ilan etti ve deprem sürecinden sonra da seçim süreci başladığı için seçim sürecinden sonrasına kadar PKK'nın ateşkesi vardı. Bugünkü açıklamada da buna atıf yapılıyor. Fakat bu ateşkes işte şey oldu. Yani sürekli Türk ordusu saldırılarını sürdürdü. Şimdi bu defa Tayyip Erdoğan diyor ki biz baharla birlikte daha kapsamlı saldıracağız. Duran Kalkan diyor biz işgalcileri süpüreceğiz. Zozan Çevlik diyor ki büyük bir savaş yılı olacak, biz buna hazırız diyor. Dolayısıyla 31 Mart'ta da bir seçim süreci var, yerel seçim süreci var. Yani şöyle bir soru akla geliyor. Seçimle birlikte bir şey olur mu, bir ateşkes falan. Bütün bu açıklamaları yan yana getirdiğimizde böyle bir ihtimali görmüyoruz. Böyle bir ihtimal ortada yok. Dolayısıyla hem seçimler hem bu saldırılar, karşılıklar, eylemler önümüzdeki süreçte çok daha büyüyecek gibi görünüyor. Çok uzatmamak adına buradan noktalıyorum ama Duran Kalkan'ın röportajının tümünü okumanızı öneriyorum. İyi akşamlar.